Herkese merhaba, Sadece Fitness kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için birkaç tane egzersiz önerimiz olacak. Peki bu egzersiz önerimiz kimin için ve ne için olacak? Eğer sizin de bacak kalça antrenmanları sırasında özellikle lunge, squat benzeri egzersizler yaparken dizlerinizde ağrı oluyorsa işte size kalça bacak antrenmanlarınızı dizlerinizde ağrı hissetmeden yapabileceğiniz etkili bir o kadar da kolay egzersiz önerilerimiz var. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden egzersizlerimize geçelim. İlk hareketimiz Banded Lateral Walk olacak. Bunun için bir pilates lastiğine ihtiyacımız var. Eğer benim elimdeki gibi bir pilates bandınız yoksa siz var olan pilates bandınızın iki ucunu birbirine bağlayarak da kullanabilirsiniz. Squat pozisyonunu alacağız. Biraz aşağıya doğru eğileceğiz. Tam squat yapıyor gibi olmayacak ve sağa sola adımlarımızı yavaşça atacağız. Bunu yaparken kalça kaslarınızı iyice sıktığınızdan emin olun. Çok acele etmeyin. Sağ ve sola adım atarken yavaşça eğileceğiz. Bir diğer hareketimiz kettlebell swing. Eğer evde kettlebell yoksa bir dumbbell kullanabilirsiniz. Bu hareketin birkaç çeşidi var. Öncelikle tek dumbbell'ı iki elimizle tutarak bacaklarımızı omuz genişliğinde açıp squat pozisyonunda dumbbell'ı yukarı ve aşağıya doğru sallıyoruz. Burada önemli olan dumbbell'ı yukarı kaldırdığınız anda kalça kaslarınızı yeterince sıkmanız. Bir diğeri alternate kettlebell swing. Bunda yine tek dumbbell kullanacağız ama bu sefer tek elimizle tutacağız. Yukarı kaldırdığımızda dumbbell'ı diğer elimize alacağız. Yine squat pozisyonunda eğiliyoruz. Dumbbell yukarıdayken kalçamızı iyice sıkıyoruz. Ağırlığı performansınıza göre seçebilirsiniz. Dumbbell'ı çok fazla sallamamaya dikkat edin. Çok savurmamaya dikkat edin. Hareketi kontrollü bir şekilde yapın. Diğer hareketimiz deadlift. Bu harekette ağırlığı kendinize uygun bir şekilde seçin. iki adet dumbbell'a ihtiyacımız olacak. Yavaşça aşağıya eğiliyoruz. Belimiz düz ve ağırlık tam parmak uçlarımıza gelecek şekilde olacak. Daha ileriye tutmayın. Dizlerinizi hafifçe kırın. Burada arka bacak kaslarınızın gerildiğini hissedeceksiniz.
Diğer hareketimiz single leg deadlift. Diğer deadlift ile aynı, yine iki tane dumbbell kullanacağız. Ancak bu sefer tek bacağımızı arkaya doğru uzatıyoruz. Dilerseniz hareketi yaptıktan sonra ayağınızı tam olarak yere de koyabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi yere koymadan da harekete devam edebilirsiniz. Dilerseniz tek dumbbell'la da yapabilirsiniz ama daha dengeli olmak için iki adet dumbbell kullanabilirsiniz. Yine arka bacak kaslarımızda bir gerginlik hissedeceğiz. Diğer hareketimiz glute bridge. Öncelikle standart olanı gösteriyorum. Yukarı kalçamızı kaldırıyoruz ve her yukarı kaldırdığımızda da iyice sıkıyoruz. Hatta yukarıda iki üç saniye bekleyelim. Bu hareketi yaparken eğer boynunuzda bir ağrı hissediyorsanız bir yastık size yardımcı olacaktır. Yastığı boynunuzun altına koyun. Çok yüksek olmamasına dikkat edin. Böylelikle hareketi daha güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Omurganız kendi formunda olsun. Bir diğer versiyonu da dumbbell'la. Hareketin aynısını yapacağız. Bir tık daha zorlaştırmak için dumbbell kullanacağız. İki tane dumbbell da kullanabilirsiniz. Dumbbell'ın düşmemesi için ellerinizle tutabilirsiniz. Bir diğer versiyonu da yine pilates bandıyla. Bandı ayaklarımızdan geçirelim. Dizlerimizin üstüne kadar çıkartalım. Yine aynı hareketi yapacağız. Ancak yukarıda bacaklarımızı açıyoruz. Kontrollü bir şekilde yapalım. Açalım ve kapatalım. Yavaşça aşağıya inelim. Yine kalça kaslarımızı sıkmayı unutmayın. Bu şekilde daha etkili olacaktır. Diğer hareketimiz donkey kick. Hareketi yavaş ve kontrollü bir şekilde yapacağız. Ayak parmak uçlarımız yukarıya doğru bakacak. Yavaşça bacağımızı yukarıya doğru kaldıracağız. Yukarıda sıkacağız ve yavaşça indireceğiz. Bunu sağ ve sol için tekrar edeceğiz. Son hareketimiz Monster Walk. Bu da aynı başta yaptığımız lateral walk gibi bir pilates bandı kullanacağız.
Squat pozisyonuna geçeceğiz. Bacaklarımız omuz hizası kadar açık ve ileriye doğru adım atıyoruz. Daha sonra da geriye doğru adım atıyoruz. Bu hareketi her yaptığımızda, yani her adım attığımızda biraz daha eğilelim. Daha zor olmasını istiyorsanız squat pozisyonuna daha da yakın olabilirsiniz. Bu şekilde ileri ve geri ilerleyeceğiz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarız paylaştığımız egzersizleri beğenmişsinizdir. Herhangi bir set tekrar sayısı vermiyoruz. Bu egzersizlerinizi kendi bacak antrenmanınızı yaparken kendi performansınıza göre ağırlıklar kullanıp set ve tekrar sayılarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve diğer videolarımızı kaçırmamak için de kanalımızı takip edin. Daha da önemlisi, eğer video istekleriniz, önerileriniz varsa yorum olarak bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.